Sevgili dinleyicilerimiz, hepinize merhaba. Ee, Rusya-Ukrayna savaşı e, bir ayı geçti, sürüyor. Ee, yaşanan süreç e, bir yandan da dünyada yeni arayışları da beraberinde getiriyor. Ee, savaşla birlikte nasıl bir yeni dünya düzeni inşa edilecek? E, bu da bir başka tartışma konusu. E, Ukrayna'nın yanı sıra da e, Pakistan'da e, bir hükümet değişikliği meydana geldi. E, burada da bir e, bölgede de gelişmeler var. E, genel olarak bugün e, Ukrayna-Rusya savaşı ile birlikte e, bölgede e, neler yaşanıyor, süreç nereye gidiyor, e, bundan sonrası için e, neler yaşanabilir? E, bugün bu konuları e, konunun uzmanı bir isimle Dumlupınar Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi e, Sayın Doktor Barış Adıbelli ile konuşacağız. E, Sayın Adıbelli, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar diliyorum.
E, çok sağ olun, e, yayınımıza katıldınız. Sizinle zaten e, zaman zaman e, bir araya geliyoruz. Sizin görüşlerinizi alıyoruz ve e, süreçte özellikle Pakistan'da yaşananlarla birlikte e, sizin öngörülerinizi e, çıkıyor ve hatırlıyoruz efendim. E, Ukrayna ile başlayalım e, dilerseniz. Rusya-Ukrayna savaşı e, bir ayı geçti, e, sürüyor. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz şu ana kadarki e, durumu? E, bundan sonrası için nasıl bir e, gelişme seyredebilir Ukrayna'da?
Bu yayını yaptığımız tarih itibariyle elli beşinci gününe girdi savaş. <clears throat> İki aya yaklaştı.
İki aya yaklaştı, evet.
Bugün de zaten e, Donbas'ta beklenen Rusya taarruzu başladı. E, en azından öyle haberler geliyor. E, Rusya da kendi yaptığı açıklamada belirli noktalara saldırılar düzenlediğini söylüyor. E, şimdi tabii Ukrayna savaşı bambaşka bir yöne doğru gidiyor. Önce savaşa hangi pencereden baktığımız tabii önemli. En başından beri hep şunu söyledik. Bu sizin programınızda da çok söyledim ben bunu. Yani savaş bir şekilde bir barış anlaşmasıyla çözülür. Savaş biter. Yani o bitmeyen bir savaş yok dünyada zaten.
Evet.
Bir şekilde bitecek.
Evet.
Acısıyla, tatlısıyla, olumlu olumsuz sonuçlarıyla. Ancak savaş sonrası dönem ne olacak? Bence şimdi artık buna bakmamız lazım. Dünya yavaş yavaş buna bakmaya başladı ki geçen hafta da Sayın İbrahim Kalın da bir soğuk savaşa gidiyoruz e, şeklinde bir açıklama yaptı. O da dikkat çekici. Tabii Boris Johnson bir açıklama yaptı. Savaş bitse dahi Rusya'ya yönelik yaptırımlar devam edecek dedi.
Evet.
Bunu zaten en başında biz söylemiştik. Yani Rusya'ya karşı tavır savaşla birlikte bıçak gibi kesilmeyecek. Yani Putin orada olduğu sürece Rusya'ya karşı hamleler devam edecek.
Putin gitse bile Rusya'ya karşı Batı'nın tavrı, özellikle Amerikan merkezi tavır, belki Avrupa'da buna yumuşama noktasında katılmayabilir Avrupa ama bu devam edecek. Niye böyle? Çünkü mesele Putin'in Rusya'sından genel Rusya'ya geçti. Yaptırımlarla sadece Putin değil, Rus halkı da cezalandırılmaya başlandı.
Evet.
Rus kültürü, Rus edebiyatı, işte Sayın Cumhurbaşkanı dediği gibi bir cadı avı başlatıldı Avrupa'da Ruslara karşı.
Evet.
Şimdi bu aslında ne yapıyor biliyor musunuz? Bu aslında savaşın ötesine geçerek iki kültür, iki medeniyet, iki toplum arasında düşmanlık tohumları ekiyor. Şimdi düşmanı olmayan ulus yaşayamaz diyor Çinliler. Amerikalılar da benzer şekilde düşmanımız olmadığı sürece küresel hakimiyetimizi devam ettiremeyeceğiz. Dünya düzenimizi devam ettiremeyeceğiz. Daha önemlisi Avrupalı müttefikleri yanımızda tutamayacağız noktasına gelmişlerdi ve bunlara da Rusya biçilmiş bir kaftan gibi bu düşman arayışına tam da oturdu. Dolayısıyla Amerikalılar şimdi bundan sonra ince ince işleyerek savaştan sonra bir soğuk savaş dönemi başlatarak bu düşmanlığın uzun süreli olmasını istiyor.
Evet.
Niye? Avrupa'nın Amerika'nın yanından ayrılmasını istemiyor. Kendi güvenlik ve savunma kimliğini geliştirmesini istemiyor. Dahası NATO'nun zayıflayıp yok olmasını istemiyor. Bu birinci aşama. İkinci aşama ise Çin'e karşı verilecek mücadelede yanında sağlam ve güçlü müttefiklerin olması, aynı zamanda da Çin'in yanında Rusya gibi güçlü bir müttefikin olmamasını istiyor. Bir başka deyişle Amerika'nın bu savaşla amaçladığı <clears throat> en önemli husus şu: Avrupa'nın kapılarını Rusya'ya kapatmak, Rusya'nın kapılarını da Çin'e kapatmak.
Evet. Buyurun.
Bakın tekrar ediyorum.
Avrupa'nın kapılarını
Avrupa'nın kapılarını Rusya'ya kapatmak, Rusya'nın kapılarını da Çin'e kapatmak.
kapatmak. Evet.
Bu ne demek? Yani Avrupa'da manevra yapamayan, hareket edemeyen, kendi sınırlarına hapsolmuş zayıf bir Rusya yaratmak, artı Çin'e yardım edecek bir Rusya seçeneğini ortadan kaldırmak.
Tecrit bir ülke oluyor o zaman, evet.
Evet, kaldıracak ki Çin'e rahat müdahalede bulunsun Amerika. Şimdi yani Ukrayna Savaşı'nı sadece Ukrayna-Rusya okuması üzerinden görürsek e, sadece göreceğimiz Kiev Donbas hattı olur.
Evet.
Başka bir şey görmeyiz. Ama daha geniş perspektiften ağaca değil ormana bakarsak bu yeni bir dünya düzenine doğru gidişatın ilk adımları. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Amerikan Başkanı NATO zirvesinden önce Amerikalı iş adamlarına söyledi. Yeni bir dünya düzeninin kurulmakta olduğunu söyledi ve Amerika'nın bu dünya düzenine de önderlik etmesi gerektiği fikrini söyledi. Daha ne dedi? Savaş yıllarca sürecek.
Uzun soluklu bir savaşa hazır olun. Amerikan silah şirketlerinin sekiz tanesini çağırdı ve dedi ki full mesai, silah üretmeye devam, silah yetmiyor çünkü bu silah daha da lazım olacak. Yani buradan görüyoruz ki Ukrayna'nın ötesinde, çünkü Amerikan silah şirketleri bile seferber edildi. Ukrayna'nın ötesinde Amerika'nın emeller amaçları var. Bu bağlamda ben ikinci cephe olarak Gürcistan'ı görüyorum.
Evet.
NATO Dışişleri Bakanları toplantısında geçtiğimiz hafta NATO Genel Sekreteri <clears throat> toplantının en önemli sonuçlarından bir tanesinin <clears throat> affedersiniz, bugün biraz derslerden dolayı tabii yoruldu de ses.
Evet. Evet, yorgunsunuz.
Ee, bunlardan en büyük hedeflerinden bir tanesinin Gürcistan'ı koruma altına almak olduğunu ve Gürcistan'ın NATO'nun korumasında olduğunu söyledi. Aynı zamanda Asya Pasifik Ortaklığı da bu toplantıda gündeme geldi. Japonya, Avustralya, Yeni Zelanda ve e, e, Güney Kore e, NATO Dışişleri Bakanları toplantısına katıldılar. Ayrıca ikili görüşme yaptılar. Şimdi bu çok önemli. NATO'nun Asya Pasifik Ortaklığı da geliştirilmeli deniyor NATO tarafından.
Evet.
Ancak bir ülke yok. Hindistan yok. Hindistan artık Amerikan e, network'ünden yavaş yavaş ittifak network'ünden çıkıyor.
Rusya ile yakınlaştı değil mi efendim son dönemde?
Geçen pazar, evet. Geçen pazartesi günü e, Washington'da iki artı iki toplantıda Savunma ve Dışişleri Bakanları bir araya geldiler. Aynı zamanda Modi ile, Başbakan Modi ile e, Amerikan Başkanı Biden'la video konferansla görüştüler. Mesele şuydu, e, Rusya ile özellikle petrol alanında anlaşma yapmayın, petrol almayın, silah almayın, savunma sanayine biz size yardımcı oluruz, Rusya'nın yerini alırız. Fakat Pakistan'ı ikna edemediler. Pakistan Dışişleri Bakanı dedi ki, kardeşim dedi, Avrupa'nın dedi, Avrupa Birliği'nin yarım günde aldığı enerji miktarı Rusya'dan bizim bir ayda aldığımızdan daha fazla. Niye onlara herhangi bir şey söylemiyorsunuz dedi. Onları ikna edin. Niye çifte standart yapıyorsunuz? Yani bize öyle, onlara öyle.
Evet.
Bakın ne diyor? Yarım günde aldığı bizim bir ayda aldığımızdan daha fazla dedi. Şey Hindistan. Şimdi Hindistan'la tabii bir noktaya varamadılar. Ee, üzerinde çalışacaklar. Bu tabii eğer uzlaşamazlarsa e, CAATSA üzerinden, S dört yüz üzerinden bir yaptırım sürecine tekrar Amerika girer gibi duruyor. Ama şu nokta önemli. Yani Hindistan burada Çin-Rusya eksenine kayar mı?
Buyurun.
Yani Rusya ile yakınlaşabilir ama Çin'in geleneksel dış politikası bağlantısızlık, tarafsızlık üzerine, pragmatizm üzerine kuruludur. Her tarafa yanaşır Hindistan ve oradan kendine ihtiyaç duyduğunu alır. Yani Rusya ve Çin hattında da ekseninde de çok uzun kalır mı? Onu bilemiyoruz. Zaman gösterecek. Önceki uygulamalarına baktığınız zaman çok fazla uzun kalmıyor.
Evet.
Hindistan pragmatizm öne çıkıyor.
Evet.
Tabii bu süreçte biz savaşa bakarken Pakistan'da önemli gelişmeler oldu.
Evet, tam e, Sayın Adıbelli, ben de size e, oraya onu soracaktım. Hindistan demişken e, bu bölgede Pakistan'da bir e, iktidar değişikliği e, yaşandı. İmran Han e, Güven oyu alamadı meclisten, güvensizlik oyu aldı ve e, Şerif e, yerine iktidara geldi. Şahbaz Şerif. E, bu iktidar değişikliğini e, nasıl yorumluyorsunuz? İmran Han olayların arkasında, sürecin arkasında Amerika'nın olduğunu e, söyledi. E, Şahbaz Şerif de göreve gelir gelmez e, Çin'le olan e, kadim dostluğun ve ilişkilerin, e, anlaşmaların devam edeceği mesajını da verdi. Çin de tebrik etti yeni yönetimi. E, nasıl değerlendiriyorsunuz efendim Pakistan'da yaşanan süreci?
Her şey otuz bir Ağustos iki bin yirmi birde başladı. Amerika ve NATO Afganistan'ı terk etti. Burada hazırlıksız bir çekilme olduğu söylendi, apar topar olduğu söylendi ama gerçek şu ki bir kaos orada başladı. Hem Rusya hem Çin sanıldığının aksine Amerika'nın bu erken çekilmesini plansız programsız danışmadan, bölgedeki ülkelere danışmadan çekilmesini eleştirdiler. Yani hep memnuniyetle karşılandı deniyor ama hayır, tam tersi pek de memnun olmadılar. Çünkü biliyorlar ki oradan çekildikten sonra Afganistan'daki belirsizlik bölgeye yayılacak. Fakat Amerika Pakistan'a başvurdu. Dedi ki hemen bize üs ver, özel kuvvetlerimizi, C I A'yı falan buraya getireceğiz. İzleme, dinleme devam edecek. Aslında Amerika'nın amacı Afganistan üzerinden tüm Orta Asya'yı, Avrasya'yı dinlemek. Fakat Pakistan İmran Han yönetimi buna karşı çıktı. İmran Han yabancı güçlerin hem Pakistan'a hem de Afganistan'a gelmesini istemiyordu. Öyle ki yani çok resmi açıklanmasa da Türkiye konusunda da benzer görüşlere sahipti. Türkiye'yi dahi Afganistan'da görmek istemediğini dolaylı yollardan kaç defa söyledi. Hatta bu yönde de biraz bizim kalbimiz kırıldı Türkiye olarak. Bekliyorduk ki biz her Pakistan'ı yanımızda istiyoruz dediğimizde Pakistan'da benzer bir şekilde bize cevap versin. Türkiye'yi evet Afganistan'da destekleyecek, destekleyeceğiz desin. Fakat onun yerine İmran Han tutturdu. Yabancı güç istemiyoruz. Kim olursa olsun. Burası önemli. Tabii buna rağmen Türkiye yine de Afganistan'da e, belirli noktalara şu an için geldi. Şimdi tabii saygı duyuyoruz Pakistan'ın nihayetinde bu noktadaki <clears throat> e, açıklamalarına ama yani o noktaya öyle bir gelmişti ki Pakistan e, Türkiye'yi dahi e, bir şekilde dışarıda bırakabildi. Fakat <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri tabii şu var. Trump'tan sonra Pakistan'la yollar ayırdıktan sonra Hindistan'ın da Rusya'ya yanaşmasıyla birlikte Amerika şunu diyor. Rusya-Çin ekseni Hint-Pasifik ittifakını bozmaya yönelik bir hamle yaptı. Hindistan'ı bizden kopardı. Biz de Şangay İşbirliği Örgütü eksenini Çin, Rusya ediliyor. İddia diyoruz çünkü kanıtlanacak bir şey değil. Ve nihayetinde kendi iç politikasında yaşanan bir gelişme. Ancak şimdi mesele şu. Seçimlerde bir oy almış bir partinin lideri, seçimlerde oy alamamış bir blok var. O blok bir şekilde mecliste hile-i şerriye ile işte milletvekili satın alımlarıyla falan bir şekilde düşürdü iktidarı. Şimdi böyle bir e, Şerif iktidarından beklenecek iş şu, Şahbaz Şerif'ten doksan gün içinde erken seçime gidersin. Senin bu hamleni, İmran Han'a karşı hamleni eğer halk oyluyorsa Pakistan halkı e, tutar sana oy verir. doksan gün sonra halkın oyuyla iktidara gelirsin. Ama gitmiyorlar. Ağustos'a kadar bekleyecekler bir yıl. Bir yıl e, Çok şeylerin yapılacağı uzun bir süre. Yani burada seyredeceğiz, göreceğiz.
Çok büyük gösteriler de var, evet. Değil mi?
Bakalım Amerika üs alacak mı? Ama şimdi beni bugün sizin programınızdan önce Afganistan'dan bir yüksek lisans öğrencim aradı. Sürekli temas halindeyiz. Pakistan'da, Afganistan'da sahadan canlı haber alıyoruz.
Evet.
Dedi ki hocam e, Pakistan bir hava saldırısı düzenledi Afganistan'da bir şehre. E, burada Pakistan Taliban'ın e, burada bulunduğuna e, dair istihbarat üzerine buraya bir hava saldırısı düzenlemiş. Çoluk çocuk diyor, siviller öldü. Daha önce de yapardı ama sınır ötesinden saldırırdı. Topçu, top atışı, füze atışıyla. Ama bu sefer sınırı geçerek saldırdı ve Taliban bunu görmezden geldi. Bu o, oradaki de Şah, e, tabii dünya basınına yansımadı diyor.
Büyük bir olay bu, evet.
Şahbaz Şerif'in başbakanlığında olan bir durum diyor bu.
Büyük bir olay yani.
Şimdi burada tabii bir nokta var. E, ben dün de yazdım bunu. Afganistan meselesi önemli bir ikinci cephe meselesi olacak ve Amerika kuşatmaya, çevrelemeye Rusya için devam edecek ve bu yeni Pakistan'daki gelişmelere de bakarsak şu anda Afganistan'da da önemli gelişmeler var. Taliban'ın göz yumması şundan. Pakistan Taliban'ıyla yollarını ayırdılar. Taliban'ın Amerika ile birlikte hareket etmesine Taliban'dan bir kısım karşı çıktı ve bu bir kısım karşı çıkanlar Pakistan Taliban'ın bünyesinde farklı bir yola geçtiler. Bunlar İran'a da karşılar bölgede, Pakistan'a da karşılar, Çin'e de karşılar.
Hmm.
Şimdi bunların Amerika ile bir bağlantıları var mı? O da ayrı bir tartışma. Ha bu arada bir haber daha geldi yine oradan.
Buyurun.
Bu Afganistan'dan e, IŞİD Horasan grubu Özbekistan'a füze saldırısında bulunmuş. Yani beş altı füze fırlatıldığı söyleniyor. Hatta videolarını yayınlamışlar. Bana da oradan arkadaşlar gönderdi. Şimdi şu var. Afganistan'da tabii karlar eridi. Bahar geliyor. Dağlardaki militanlar hareketlenmeye başladı. Şimdi Tacikistan önemli. Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler heyetleri buraları ziyaret etmeye başladılar. Tacikistan en önemli özelliği Taliban karşıtı olması. Şimdi Taciklerden oluşan bir Ensarullah örgütü var. A B D ve Rusya tarafından terör örgütü olarak tanınıyor. Şimdi bu örgütün yeniden toplandığı söyleniyor. Yine Kuzey İttifakı Ahmet Şah, Şah Mesud'un oğlunun önderlik ettiği bir direniş grubu var. Bunlar da Taciklerden oluşuyor.
Pençşir'de, evet.
Evet, Penşir'de. Şimdi bu gruplarda da hareketlenme olduğu söyleniyor. Şimdi burada Taliban tek başına kaldı. Taliban bu noktada nasıl hareket edecek? Ne yapacak? Çünkü bu hareketlenmeden Rusya rahatsız, Çin rahatsız, Amerika rahatsız mı, memnun mu? Ama bütün bunların üzerinde Pakistan istihbaratının net kontrolü olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Pakistan'ı kontrol eden Afganistan'da ve Orta Asya'daki bütün radikal İslami grupları kontrol eder. Onu söyleyelim. Sünni grupların tümünü kontrol eder. Tekrar edelim.
Evet.
Pakistan'ı kontrol eden buradaki devlet dışı aktörleri, grupları kontrol eder. Bu bu kadar basit. Efendim e, renkli devrim oldu olmadı. Ya sonucunda İmran Han gitti mi gitmedi mi?
Evet, gitti.
İmran Han gitti. Na, nasıl olursa olsun İmran Han gitti. Kimin işine yaradı? Amerika'nın. Efendim Kazakistan'da renkli devrim başarılı olamadı. Niye olamasın? Kazakistan'da Zamlar geri alındı mı? Alındı. Kazakistan'daki mevcut hükümet istifa edip yeni hükümet geldi mi? Geldi. Oradaki öğrencimiz onu söylüyor. Hocam Herat konsolosluğuna baskında bulundu diyor Afganlar. Taliban bu noktada hiçbir şey yapmıyor diyor. Yani İran'a karşı da bir öfke orada hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde artıyor. İşte biraz önce dediğim gibi epeyden beri Şiilere yönelik saldırı yoktu.
Pek çok olay var, evet.
Şimdi gelen haberler Şii kızların, işte öğrencilerin gittiği okullara e, bombalı saldırıda bulunuldu ve birden fazla saldırıda bulunuldu. Bakın işte bu noktada ben dün bu konuda bir yazı kaleme almıştım. Yani Afganistan'a dikkat, hibrit soğuk savaş dönemi geliyor. Yeni bir soğuk savaş dönemi geliyor diye.
Yeni bir
Bu noktada ben savaşın Ukrayna'dan taşıp taşma ihtimalinin tehdidinin olduğunu Karadeniz'e, buradan Gürcistan'dan bir ikinci hattın açılıp e, Hazar'a, Af-, e, Kafkaslara, Hazar'a ve Afganistan'a doğru giden bir hatta yeni bir sürecin başlatılacağını düşünüyorum. Bu bağlamda ben Türkiye'nin barış çabalarını önemsiyorum. Yani barış, bir an önce barışı sağlayalım ki bu savaş Ukrayna'dan taşmasın. Taşarsa taşacağı ilk yer Karadeniz'dir. Bizim önümüze gelecek. Bakın on sekiz Mayıs'ta Çavuşoğlu, Dışişleri Bakanı Sayın Çavuşoğlu Washington'a davet edildi. İlk defa epeyden beri böyle bir şey yoktu. İlk defa davet edildi, gitti.
Evet. Evet.
Gidiyor. Niye gidiyor? Neler var masada? Masada İHA'lardan F on altıya kadar, Gürcistan'a kadar bir sürü şey var. Şimdi Kongre bir mektup yazdı Biden'a. Dedi ki Bayraktar İHA'ları Ukrayna'ya gönderelim. Bir. Aynı gün bir mektupta Dışişleri Bakanlığı'ndan Kongre'ye gitti. Türkiye'ye F on altıları satalım. Şimdi ben iki mektubu aynı gün görünce diyorum ki Kongrenin ön şartı belli oldu. Ver İHA'yı, al F on altıyı. Şimdi Ukrayna'ya bize İHA'ları verdirecekler. Biz kimle otomatikman karşı karşıya geleceğiz? Rusya'yla. Şimdi Rusya'yla karşı karşıya gelme bitmiyor.
Evet.
Yarın Gürcistan'da bir cephe açılırsa Gürcistan'a sınır olan ülke kim? NATO ülkesi. Türkiye.
Yine Türkiye, evet.
Türkiye niye durup dururken NATO ile Amerika birden Türkiye'nin hava gücünün güçlendirilmesi, Doğu kanadının güçlendirilmesi NATO ve Amerika'nın çıkarlarına uygundur dedi. Neden güçlü bir hava gücüne ihtiyaç var? Savaş nereye doğru gidiyor ki böyle bir hava gücüne birden? Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bu F on altı işi F otuz beşe dönecek. F otuz beş işi de Patriotlara dönecek. Bunların hepsi peyderpey gelecek. Dahası Dede Ağaç'ta kullanılmayan bir yığınak var.
Evet.
Ukrayna'da kullanılmadı. Şimdi kimileri diyor ki Türkiye'ye de işgal edilecek, orada kullanacak falan. Onu geçiyorum. Peki ya Dede Ağaç'taki yığınak Gürcistan için kullanılacaksa, onun için bekletiliyorsa, bu kadar malzemeyi denizden götüremeyeceğine göre Türkiye'den karayoluyla, kara sınırlar üzerinden götüreceksin.
Hmm. O önemli. Evet.
Şimdi demek ki önümüzde bir ikinci kırmızı çizgi ihlali Rusya'nın. E, Gürcistan'da Amerika iki bin yirmi birin sonbaharından beri bas bas bağırıyor. Gürcistan Rusya işgali altındadır. Şimdi Putin dün çıktı dedi ki ekonomimiz gayet iyi.
E, ruble tekrar Şubat ayının seviyelerine döndü. Ne mesajı bu? Savaş istediğin kadar uzat. iki bin yirmi ikinin sonuna kadar diyorlar şu anda. İstediğin kadar uzat, biz dayanacak gücümüz var. O halde Amerika savaşı daha da büyütüp Karadeniz ve ikinci cepheyi efendim Gürcistan'da, üçüncü cepheyi de Afganistan tarafında güneyinden daha ilerisinden kuşatarak devam ettirecek gibi gözüküyor. Ben onun için Türkiye'nin barış çabalarını çok önemsiyorum. Biz zaman zaman sosyal medyada yazıyoruz, insanlar gülüyor, biliyor. Yani bu insanlar hala bu işin ne olduğunu anlamadılar. Bu savaş taşarsa Avrupa'ya taşmaz, onu söyleyeyim ben size. Bakın Rutte bunun mesajını verdi. Ne dedi? Siz dedi, savaş bize sizden daha yakın dedi, değil mi Cumhurbaşkanı'yla basın toplantısı yaparken?
Evet.
Siz dedi Ukrayna, Rusya, Türkiye, Karadeniz'de komşusunuz. Siz savaşa bizden daha yakınsınız. Yani diyor ki savaş size de gelecek diyor. Veya bir tespit veya bir temenni, ne derseniz deyin. Şimdi bunlar önemli. Bunları üst üste oturtacaksın ve diyeceksin ki savaş taşarsa, sıçrarsa o savaş Karadeniz'e oradan buraya gelir. Şunu da söylememe müsaade edin.
Buyurun, buyurun.
Ukrayna Savaşı yirmi birinci yüzyılın Kore Savaşı'dır. Tekrar ediyorum. Ukrayna Savaşı yirmi birinci yüzyılın Kore Savaşı'dır. bin dokuz yüz ellideki Kore Savaşı nasıl Soğuk Savaş'ın seyrini değiştirdi ise, nasıl Soğuk Savaşı pekiştirdi ise, nasıl o rekabeti ve kutuplaşmayı daha da somutlaştırdıysa ve Soğuk Savaş'ın ilk ve son sıcak çatışmasıysa, Ukrayna Savaşı da yirmi birinci yüzyılda gelmekte olan hibrit yeni Soğuk Savaş'ın hem müjdeleyicisi mi diyelim, habercisi mi diyelim, somut mu diyelim, başlangıcı mı diyelim, pekiştiricisi mi diyelim.
Başlangıcı diyebiliriz.
Yani bin dokuz yüz ellide Kore Savaşı o dönemin Soğuk Savaş dönemine anlamı neyse bugünkü Ukrayna Savaşı da gelmekte olan, gelecek olan yeni Soğuk Savaş için anlamı budur. Onun için ben diyorum ki, dün bunu hep yazarında da yazdım, adlandırmamı şöyle yapıyorum. yirmi birinci yüzyılın Kore Savaşı'dır Ukrayna. Ve Ukrayna sorunu da tıpkı Kore sorunu gibi devam edecek on yıllar boyunca. Burada şu önemli.
Bunlar önemli tespitler, evet.
Kore Savaşı'nda, Kore Savaşı'nda ortak paydada hangi aktörler varsa bugün Ukrayna Savaşı'nda da var. Amerika, Rusya, Çin. Bugün de Amerika, Rusya, Çin. Aynı payda gene devam ediyor. Değişti mi? Orada da taraftılar. Rusya ile Çin beraberdi. Amerika karşıdaydı Avrupa ile. Ukrayna Savaşı'nda da benzer. Rusya ile Çin beraber. Avrupa, Amerika karşıda. Tabii Kore Savaşı'nda Sovyetler Birliği'ydi ismi ama aynı Rusya'dır. Sovyet Rusya'dır. Dolayısıyla onun için yani barış önemli. Bir an önce barışı sağlayalım ki tamam Soğuk Savaş olabilir. Onu önleme mümkünatı yok. Çünkü giderek iş bir medeniyetler savaşına, kültürler arası savaşa dönüşüyor. Kırım, Karadeniz'de batmayan bir uçak gemisidir.
Evet.
Kırım'ı kontrol eden, Kırım'a hakim olan Karadeniz'e hakim olur. Hatta iddia ediyorum Boğazlara bile hakim olabilir. Kontrol en azından etme açısından. Egemenlik açısından söylemiyorum. Şimdi dolayısıyla bu bağlamda Kırım Amerika için önemliydi. Eğer NATO'ya alabilseydi Kırım'la beraber Kırım'a bir NATO üssü kuracaktı. Muadili de zaten aşağıda güneyde Girit'te var. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı tamamen soğuk denizlere hapsedecekti. Fakat Ukrayna iki bin on dörtte Kırım'ı kaybedince hesap bozuldu. Dikkat edin, ondan sonra Amerika'nın Ukrayna'yı NATO'ya alma teklifi kağıt üzerine kaldı. Savaşla da birlikte bitti. Çünkü Kırım'ın olmadan Ukrayna'nın Amerika'ya bir anlamı yok.
Evet.
Romanya, Bulgaristan gibi bir anlamı var. Önemli olan Kırım'dı. Dolayısıyla bu savaş Kırım için veriliyor. Rusya tarafından da Amerika tarafından da. Ve dün Zelenski dedi ki pazar günü pardon, ben dedi doğudan hiçbir toprak tavizi vermeyeceğim savaşı bitirmek için.
Evet.
Bu da savaşın seyrini değiştirdi. Yani Donbas'ı da Kırım'ı da müzakere etmeyeceğiz. Bu son noktada herhalde Amerika şunu diyecek Putin'e veya Rusya'ya: Kırım'ı ver, savaşı bitirelim. Bu Kırım'da düğümlenecek, öyle Kiev'de, Donbas'ta düğümlenecek bir şey değil.
Evet.
Barış Kırım'dan gelebilirse gelecek, gelemezse savaş devam edecek. Şu anda savaş devam edecek gibi gözüküyor. Tabii şuna hiç gelmedik. Putin'in savaş suçlusu ilan edilmesi, soykırım yapıyor olması, bu da bize gösteriyor ki savaş sonrası Putin'le epey bir Amerika uğraşacak. Biz onu da görüyoruz.
Evet.
Soğuk Savaş'ın bir yönü de burada ortaya çıkıyor.
Evet. Ee, e, Sayın Doktor Barış Adıbelli, e, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. E, büyük fotoğrafı e, bize gösterdiniz.
Yani yine öngörülerde bulunduk ama.
Evet, e, o öngörüleriniz çok değerli, çok kıymetli. E, Ukrayna Savaşı yirmi birinci yüzyılın Kore Savaşı'dır. Bu çok önemli bir e, tespit, bir değerlendirme. E, Yeni Soğuk Savaş dönemi. E, Türkiye'de zaten sizin e, değindiğiniz gibi hep e, savaşın başlangıcından beri, Ukrayna-Rusya Savaşı başlangıcından beri, önce de evet kriz başladığından beri diyelim, doğru.
Hatta savaştan önce. Evet.
E, hep masayı, hep diplomasiyi, hep barışı vurgu yaptı.
Yani engellemek için uğraşıyor.
Hatta e, ön ayak oldu. İşte toplantılar gerçekleştirildi, arabuluculuk rolleri. E, biz de e, Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi yurtta barış, dünyada barış e, şiarını tekrarlamış olalım. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz e, Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim. Bilgilerimi paylaşma fırsatı verdiğiniz için.
Çok sağ olun. E, süreci yine izleyeceğiz. E, anlattığınız kadarıyla bir adeta saatli bomba şu anda e, saydığınız ülkeler ve Gürcistan özellikle e, uyarınız ve oraya dikkati çekmeniz.
Biliyorsunuz başından beri dikkat çekiyorduk hep sizinle konuşmamızda.
Evet.
Her satır arasında Gürcistan diyorduk ama artık ilk defa NATO'da dile getirmeye başladı.
Gürcistan, evet. Evet, bu pek görülmüyor. Hep zaten bir olay yaşanıyor. Sadece olayın değerlendirilmesi, yani savaşta da görüyoruz birçok olayda da yani sadece olayın, işin perde arkası, büyük fotoğraf, büyük resim, büyük oyunlar e, çok fazla değinilmiyor. E, sizinle burada da değinmiş oluyoruz. Siz de değinmiş oluyorsunuz. Çok sağ olun efendim.
Rica ederim. Saygılar, selamlar sunuyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim. Çok sağ olun.